Müşteri ve pasaport görsellerini indirmek için öncelikle Mi modülünden Müşteriler bölümüne tıklıyoruz. Görsellerini indireceğimiz müşteri ya da müşterilerin bulunduğu sezon ve turları seçiyoruz. Ardından görsellerini indireceğimiz müşterileri tek tek veya alt kısımda yer alan müşteri filtreleme bölümünden turdaki yolcu sayısına göre bütün müşterilerin sığabileceği şekilde olan seçeneği işaretliyoruz. Daha sonra, üst kısımda bulunan müşteri resmi indir butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede, görsellerin hangi isim formatıyla indirileceğini seçiyoruz. İndirme işlemi, zip dosyası şeklinde gerçekleşir. İndirilen zip dosyasında iki ayrı klasör bulunur. Müşteri resimleri klasörü, müşterilere ait fotoğrafları içerir. Pasaport görselleri klasörü ise, müşterilere ait pasaport görsellerini içerir.